Herkese merhaba arkadaşlar. Üç Kız Kardeş TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu iplerle birlikte yarışma yapacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün evde olunca dışarısı da yağmurlu. Evde neler yapabiliriz diye düşündük.
Evet arkadaşlar.
Ve böyle ipler astık tavanımıza.
Arkadaşlar normalde bu iplerde iki ipli salıncak var.
Evet, salıncağı söktük.
Orta, evet, yani bildiğiniz tahta salıncak değil. Altında şöyle küçük şu kadar bir koltuk var.
Arkadaşlar
Evet.
Arkadaşlar bana bakın.
bu da yağmamız
<laughs> İlk Ela'dan geldi hareket.
Sıra benden.
çantamız.
Çok zevkli bir şey gibi görünüyor.
Arkadaşlar normalde yerleri bu buranın da bu buranın da uzun olunca ben ta şuradan ta öbür duvara ayaklarım değiyordu.
<laughs> Hadi Çağla.
Sıra bende. Ela çekilirse yani bir yere acırsa sıra hazırda bekliyor küçük kardeş. <laughs> Bak bak tepelere.
Hop, Çağla geliyor. <laughs>
Ela. Telefonuma basma. Tamam.
Bu senin kimindir?
Oo, yüksek. Ah ah.
Çağla kaldı havada. <laughs>
Kaldım. Evet.
Nasıl ineceksin? Düşüyor.
Anne perdeyi buldum bak.
Ah. Ah.
Al ip, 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 ip.
Yardım. Çağla'ya yardım mı? Evet, evet, evet. Oluyor, oluyor.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar tam buradan yapacağım.
Çağla zorlandı.
Sera'ya bakın.
Evet arkadaşlar bana bakın, çağ çekin.
Serra parkur yapıyor.
Arkadaşlar bana bakın.
Oha oha oha.
<laughs> Tabii arkadaşlar, siz bunu yanınızda aileniz olmadan kesinlikle denemeyin. Sizin için tehlikeli olabilir, zararlı olabilir.
Bilmiyorum.
Hadi kimde sıra?
Çağrı'da ben yaptım, Çağrı yapacak şimdi.
Ben oradan yapacağım. Ben uzundan.
Tamam o zaman ben buradan.
Çabuk tabudan da oluyor. Çekil çekil çekil.
Ben parkur yapıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ama
Beni pür dikkat izlemelisiniz.
Evet.
biz
Ela çarpışacağız.
bu yapıyoruz.
1, 2, Ela.
Ben parkur yapıyorum.
Bir kazaya tanıklık edebiliriz.
Ma.
Ela'nın bacaklar. <laughs> Bir pür dikkat izleyin arkadaşlar. 1, 2, 3.
3. Başla.
Daha ben daha hızlısını yapıyorum.
Evet, Çağla buradan bir çıkıyor. Camdan aşağıya gidecek diye korkuyoruz.
Kendi hızlandırmaya çalışıyor.
Tekrar söylüyorum. Siz yanınızda aileniz olmadan kesinlikle böyle şeyler denemeyin.
Bir sürü tutabilir miyim? Evet arkadaşlar, düşersiniz bir yeriniz sakatlanır.
Evet.
Çok kötü olur.
Tehlikeli olabilir.
Evet. Dur telefonumu.
Serra arkada parkur yapıyor.
Telefonumu koyacağım.
Tepelerde geziyor arkadaşlar.
Çal çek.
<laughs>
Düştüm anne.
Düştün mü anne?
Yastıklar. Evet. Yastıklar güzel.
Hop. Serra dikkat et.
Tamam.
<laughs> Çağla hazırlıklarını yapıyor. Çağla aşağıya gitme pencereden.
Ela çarpışalım mı?
Hadi çıkın. Çarpışmazsınız zaten ya. Biriniz oradan biriniz oradan geçer.
Hadi o zaman.
Geniş alıyorum şöyle. Evet.
Anne düştüm.
Bekliyoruz sizi.
Ama düştüm. Ama düştüm.
Bam dedik.
<laughs> Çıkın. Yukarıda bir savaş verin. Kim kimi indirecek? <laughs> Aa, Serra geldi. Bir de
Yer değiştirip yapalım. Burası alçak.
Burası da yüksek. Mehmet düştü.
Serra'ya da sonra verelim. Serra da hareketlerini göstersin bize.
Of,
Benimki de.
Çağla oyunda ağlayanın başı kel olur.
Bak gel.
Bir.
<laughs> Çocuk çekilsin aradan da öyle.
Herhalde
Serra çekil.
kuaföre götürüp sıfıra vurdurtmazsınız.
Tamam. Tamam. Evet. Serra işe el koydu.
Serra
<laughs>
1, 2, 3.
Ela. <laughs> Hadi Serra bir daha.
Gitti tekme vur, tekme vur.
Oo! <laughs> Serra herkesten iyi çıktı.
Ela.
Ayaklarını bile kullanmıyor bakın.
Hadi Serra 1.
İpte sallanıyor. Hoppa. <laughs>
Gitti. Hadi Çağla gitti hadi. Hadi koş hadi hadi.
1, 2, Serra 1, 2, 3.
Serra. <laughs> Serra.
Serra biraz da Ela yapsın mı?
Hayır.
Haydi.
<laughs>
Ela ile beni izle sen.
Ama biz.
Evet. Küçük oyuncuyu transfer dışı gönderdik.
Tabii ben de şey.
Çağla, öyle yapma.
Hadi ya, hadi ya. Birbirlerimizi ittirelim.
Arkadaşlar yine diyoruz, sakın böyle annenizden gizli böyle bir şeyler yapmayın. Allah korusun bir yerleriniz sakatlanır.
Evet.
Bir ay boyunca belki hastanede de yatabilirsiniz.
Evet. Kötü sonuçlar olabilir.
Yani bir aydan fazla olabilir. Bacakları alçıda oldukları için okulu aksatabilirler. Yine seneye ikinci sınıf, üçüncü sınıf, 3, 4 hangi sınıfsanız. Lise, ortaokul, anaokulu, yani ilkokul.
Şimdi benim aklıma bir oyun geldi.
Ne?
Evet.
Beni iyi dinleyin. İplere çıkacaksınız.
Hı hı.
İplerde sallanır halde kendinizi sıkıca tutacaksınız. Ben size bazı sorular soracağım. Bunlar bilmeceler de olabilir. Onu bilen inecek, bilemeyen asılı kalacak.
Anne adam asmaca gibi değil mi?
Gibi diyelim. Tam değil ama
Arkadaşlar.
Öyle bir tane oyun var. Kesinlikle oynamalısınız. Mük, mük, mük.
Evet arkadaşlar, biz cadı tasması aldı annem. Bize internetten getirtiyor. Onda adam asmaca oynayacağız Çağla'yla beraber.
neler oynayacağız, neler.
Evet.
Problemler çözeceğiz.
Melodi çizeceğiz. Bütün karakterleri çizebiliriz yani.
Arkadaşlar bir tane video var. Kargom gelirken ben diyor.
<laughs>
Kargom yola çıkıyor.
Hazır mısınız?
Teşekkürler.
Siz
Ela çekil bak. Allah.
Ela. <laughs> Çık Ela'cığım, çık. Çık.
Anne ama bu yüksek.
<laughs>
<laughs>
Terlik çıktı.
Siz ne yiyorsunuz orada?
<laughs> Fıstık. Fıstık yedik. <laughs> O sırada annemin tepkisi.
Şimdi siz çıktığınızda, sallanmaya başladığınız anda ben soruyu soracağım.
Siz ne yiyorsunuz lan?
Cevabı bilen inecek, bilemeyen yukarıda asılı kalacak. Ona tekrardan başka bir soru soracağım. O da o soruyu bilirse inecek, bilemezse asılı kalmaya devam edecek. Anlaştık mı?
Anlaştık ama arkadaşlar ben bile burada bile duramıyorum.
Masallarla da ilgili olabilir mi?
Hayır, bilmece soruyorum ve çok zorları da var aralarında.
Mesela benden atmaca. Pazar aldım bir tane.
Gibi gibi ama onlar kolay. Zorları var bende. Hazır mısınız Ela? Hadi.
Dört teker üstünde gider. Sırtında yük taşar.
Araba.
<laughs> Arkadaşlar siz de cevapları kızlardan önce tahmin ederseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Ben anaokuluna giderken babaannemle geldim. Babaannem, dedem, ben de. Yani annemlerle başka bir evdeydik ama böyle iki site falan vardı aramızda. Ben hep boş vakitlerimde babaannemle dedemle hep bilmece şey yapardım, değişik değişik. Ve benim bilmeceler hepsi aklımda yani. Bazenleri insanı böyle psikolojiye sokacak sorular da var böyle. Bilemiyor, bilemiyor, bilemiyor. Bir tanesini de anladım.
Tamam işte. Siz hazırsanız artık ben başlıyorum.
Bir.
3 dediğimde iplerde sallanır durumda olun. Ve ben sorunuzu soracağım.
Anne çarpışmıyor.
1.
Buyurun.
Ne kadar sağlam durdunuz o kadar sizin için iyi. Hadi Ela, hazır mısın?
Bir.
1, 2 ve 3. Yukarıda kalın. Küçücük fuçucuk, içi dolu turşucuk.
Çilek.
Hayır.
Küçücük küçücük.
Bir küçücük fuçucuk, içi dolu turşucuk.
Aa ben biliyordum ya.
Turşu. Turşu neydi?
Küçücük fuçucuk, içi dolu turşucuk.
Limon.
Evet, in Ela. Çağla yukarıda kal, ayağın değmesin. <laughs> Şimdi Çağla'ya yeni sorumuz geliyor.
Bilmiyorum. Dünyayım herhalde ben. Yok. Bir. Hadi.
<laughs> Pazardan aldığım bir tane, eve geldim 1000 tane.
Lan! Lan!
Evet, biraz kolay oldu, asılı kalma diye.
Arkadaşlar annemin bana sorduğu soru çok kolaydı.
Oha arkadaşlar ben çok görmüşüm.
Ben kitapta bile okumuştum onu. Kitapta bile okumuştum. Çok kolaydı.
<laughs> Hadi tekrar hazırlanın.
Ama
Çıkın. Bu sefer size çarpma işlemlerinden soracağım.
ben
Evet, Ela çarpma işlemlerini şu anda bilmiyor ama sen de ne sorarsam o şekilde sayarak bulabilirsin, tamam mı? İkişerli, üçerli, dörderli sayabilirsin. Sen de mi? Tamam anneciğim.
Ben de.
Çık. Ama Serra, senin Ela'ya vermen gerekiyor. Neyse biraz Serra'yı izleyelim arkadaşlar. Yoksa bizim yanımızdan gitmez.
Ben burada söylerim zaten arkadaşlar.
1, 2, 3.
Hadi Serra, atla.
Çay bir çay.
Çağ'a bir aşağı in ya, Çağ'a ya. <laughs>
Sera hadi.
Serra.
1, 2, 3 Sera hadi.
Minik kuş.
2.
Hoppa. <laughs>
Anne sen serbest olsun bence.
Al Ela, sana verdi.
Anne ben ama o kadar fazla sayamam. Kesin ben en son ineceğim.
Yani 4 tane de 84 sayarsan çüş. 4 kere 84, evet.
Hazır mısınız? Çarpma işlemleri soruyorum.
3, 2, 1, başla.
Çık Ela. 4 kere 4.
Aa, 16. 16.
İn. Ela kal. 5 kere 2.
10.
Evet in.
Hemen 5, 10.
Sonra kalana biraz kolay şeyler sormaya çalışıyorum.
Çünkü ben hiç bilemiyorum arkadaşlar. Biz Şubat'ta çarpmaya geçeceğiz.
Evet.
Bugün ayın kaçı?
Daha biz Ocak'tayız.
Dur, ocağın kaçı? 11'i.
Evet. Hadi. Şimdi tekrar hazır olun.
3, 2, 1, başla.
Bu sefer İngilizce geliyor. Renklerden soruyorum. Yellow.
Sarı!
In. Ela. Red.
Kırmızı.
In. <laughs> Zorlaştıralım biraz.
Ben kırmızıya gel. Olur. Anne zaten biz İngilizce'de.
Cümle olarak söyleyeceğim. Siz Türkçelerini söyleyeceksiniz.
Anne.
Yeni öğrendiğiniz konulardan merak etmeyin.
Bu benim kırmızım, tamam mı?
Çık.
Biz daha renklerdeyiz. Renklerde kaldık. Bu hafta renklere geçtik.
Çıkın.
3, 2,
Anne bekle bekle bekle.
hadi. Arkadaşlar seni bekliyor.
Anne.
Ne yapıyor bu? 3, 2, 1, baş.
Open the door.
Open the door.
Hadi.
Anne.
Destek almayın. Open the door. Kafanızı çalıştırın.
Açık pencere.
Hayır değil.
Kapalı pencere.
Hayır ya. Door ne? Open the door.
Açık.
Open.
Açık.
Door.
Kapalı.
Door. Aa, çok kötü oldu. Ela, niye bastın?
Ama anne duramıyorum.
Tamam çıkın hadi. Biraz üzüldüm ama bilemediğiniz için. Çünkü çok çalışıyorduk zaten bunlara.
Neydi?
Open the door. Kapı açmak. Door kapı. Open açmak.
Ya açmak, açık kapı dedim ben sana.
Hayır. Pencere dedin hep.
Hı. Ama üzülme, biliyoruz.
Tamam.
Anne.
Üzülmedim. Neyse. Videoyu bitince arkadaşlar bayağı bir yaprak test çözecekler İngilizceden. Size söyleyeyim.
What the fuck?
Şşş, çok ayıp. <laughs> Ne soralım, ne soralım? Ne diyelim?
Anne bence şöyle olsun. Sonuncu bir atlasın, sonuncu sorsun.
Şimdi kendimizle ilgili sorular soracağım. 3, 2, 1, çıkın. Benim en sevdiğim renk.
Pembe! Ben dedim.
<laughs> Tamam hadi aynı anda dediniz, inin.
Ben dedim.
Aynı anda dediniz.
Anne bu benim.
Şimdi sizinle ilgili sorular sorayım. Çıkın. Mesela Ela sen çıkma, bekle. Çağla ipe çıksın. Ela ile ilgili bir soru sorayım. Çağla onu doğru yanıtlarsa insin, doğru yanıtlayamazsa beklesin. Anlaştık mı?
Anne akıllı saatimin şarjı.
O benim.
Tamam, alırım.
O benim akıllı saatim.
Çık Sera, Çağla ipe. Ela'nın en sevdiği yemek. Kopya yok Ela, kameradasın.
<laughs>
Ela'nın en sevdiği yemek.
Baş harfi de söyleyeyim mi?
Ela'nın en sevdiği yemek.
Yaprak sarması.
Evet.
Yes. Bildi.
Evet, in.
Ben beyaz lahana sarması severim.
Ya niye söylüyorsun? Ela'ya ne soracağız şimdi?
Hadi neyse başkası. Mesela Çağla hangi renk, hangi sevdiği renk ben onu hiç bilmiyorum.
Tamam. Ben bulurum. Bir şey sorarım. Şimdi Ela çıkacak. <coughs>
Ülkeler var mı? En sevdiği ülke. Var olsun ya.
Olsun mu? Tamam olsun hadi.
Hı hı. Ama ben hangi?
Kopya yok, kameradayız. Çık Ela. 3, 2, 1. Çağla'nın gitmeyi en çok istediği yer.
Çanakkale.
Hayır. Daha büyük düşün. Ülkelerden düşün. Yurt dışı.
Yurt dışı evet.
Yurt dışı.
En çok ne yemekleri yemeyi seviyor merak ediyor Çağla.
Of.
Sushi.
Evet, yani nereye gitmek istiyor o zaman?
Ben de sushi yemeği.
Çin.
Evet, Japonya, Çin. Çağla bu taraflara çok gitmek istiyor.
Ve Fransa.
Fransa da eklemiş üstüne.
Çin. Çin dedim ben. Ya en temiz arkadaşlar.
Efendim anneciğim.
Yurt dışındaki en temiz ülke Fransa.
Anne, anne. Anne.
Anneciğim.
Ben de sushi yemek istiyorum.
Tamam anneciğim, sen de sushi yiyebilirsin.
İçinde çiğ balık var. Ben tatmıştım. İlk önce ilk ağzıma attığımda tadı bir güzel geldi, böyle şeker gibi,
<laughs>
Şeker.
bal gibi. Ama ondan sonra Ela'ya verdik.
Anam.
Ağızdan şey yaptı.
Şimdi şöyle yapalım. Çağla çıkıyor. Ela ile ilgili bir soru geliyor. Geç Ela.
1, 2, 3.
Ela geç. Çıktı mı? Ela'nın
Hadi.
en sevdiği park.
Park.
Evet. Kopya yok. Ela'nın en sevdiği park.
Bu biraz zor olacak ama.
Tırmanma parkı.
Hayır.
No, no, no.
Ela'nın en sevdiği park. Ayağını koyma.
Beach Park.
Hayır.
Hayır.
Ela'nın en sevdiği park.
Pas.
İn. Ta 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 tam.
Teneffüs.
Teneffüs park. <laughs>
Ya aklıma hiç gelmedi.
Ela sen çık. Hadi.
Bekliyoruz.
3, 2, 1.
Bir dakika, ben hemen bir soru bulayım aklımda. Tamam hadi. Çağla'nın en yakın arkadaşı.
Derin, Deniz,
Bildi mi, insin mi?
Derin Deniz ve bizi kovalayan erkek.
Talha.
O gitti.
Talha gitti. <laughs>
Gıcık.
Evet hadi. Ama bir tanesi olsun ya. Sallandı kaldı kardeşin. Tamam ya, bence geçerli.
Ve üçüncü de Atlas'tı.
Tamam.
Hiç mi bilmedin?
Hadi in.
Yerli malına gelmiş.
Ama bildi ya. Derin deniz dedi.
Tamam, Derin Deniz Atlas.
Tamam.
Ama Derin Deniz'i biliyorum.
Evet, çok yoruldular arkadaşlar. <laughs> Bence burada bitirelim. Kapanış yapalım mı?
Hayır. Hayır.
Biraz daha.
Birazdan başka bir şey yine çekelim.
Hayır.
Ekleyelim videomuza. Tamam.
Hayır.
Şu an ama çok terlediniz, yoruldunuz. Arkadaşlarla kapanış yapalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmişizdir. Abone olma gelmiş bulunmaktayız.
Gelmiş bulunmaktayız.
Abone olup like atıp
Tintine
Yorumlarınız.
yorumlara yorum, evet, ve like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
basmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay.
Canlarım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yorumlara bizim için bir tane kalp bırakabilir misiniz arkadaşlar?
Tabii ki bırakırlar arkadaşlar.
Oo, ben salıncak. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi çok
Bay bay.
Boyama videosunda dediğim gibi geçmiş olsun.
seviyoruz.